C sınıfı ehliyet genellikle ticari araçlar için gerekli bir sürücü belgesidir. Bu ehliyet tipi büyük kamyonlar ve otobüsler gibi ağır ticari araçların kullanımını kapsar. Hafif ticari araçlar gibi daha küçük ticari araçları da kullanabilmektedirler. C sınıfı ehliyet sürücülere bu tür araçları kullanma yetkisi sağlar. Ancak bu yetkiyi elde etmek için belirli şartları yerine getirmek gerekir. C sınıfı ehliyet farklı alt kategorilere ayrılabilir. Bunlar genellikle taşınacak yükün türüne ve aracın yapısına göre belirlenir. C sınıfı ehliyet ile kamyon, tır, otomobil, traktör, minibüs, kamyonet ve 14 kişiye kadar yolcu taşıyan araçlar kullanılabilir. 14 kişiden fazla yolcu taşıyan araçları sadece D sınıfı ehliyete sahip olan sürücüler kullanır. Örneğin C1 sınıfı ehliyet küçük kamyonları ve C sınıfı ehliyet ise daha büyük kamyonları ve otobüsleri kapsar. C sınıfı ehliyetin alt kategorileri sürücülerin belirli araçları kullanma yetkisine sahip olup olmadığını belirler. C sınıfı ehliyet için yaş sınırı ülkeye göre değişiklik gösterir. Genellikle bir kişinin C sınıfı ehliyete başvurabilmesi için 21 yaşını doldurmuş ve B sınıfı ehliyet sahibi olması gerekmektedir. C1 ve C1E sürücü belgesi almak isteyenlerin ise 18 yaşını doldurmuş olmaları yeterli. C sınıfı ehliyet almak için belirli şartları yerine getirmek gerekir. Bu şartlar genellikle ülkenin trafik kurallarına ve yönetmeliklerine göre belirlenir. Tipik olarak aday sürücülerin belirli bir eğitim programını tamamlamaları, fiziksel ve sağlık testlerinden geçmeleri ve belirli bir yaşın üzerinde olmaları gerekmektedir. Ayrıca adaylar genellikle yazılı ve uygulamalı sürücü sınavlarını başarıyla tamamlamalıdırlar. C sınıfı ehliyet almak isteyen bireylerin belirli koşulları sağlamaları gerekmektedir. Bu koşullar B sınıfı ehliyete sahip olmak, 21 yaşını doldurmuş olmak, en az ilkokul düzeyinde eğitim geçmişine sahip olmak. Kamyon, tır ve çekici gibi büyük araçları kullanabilmek için gereken C sınıfı sürücü belgesi genellikle halk arasında kamyon ehliyeti olarak bilinir. Bu belgeye sahip olanlar aynı zamanda M, B, B1, F sınıfında diğer araçları da kullanabilirler. Ancak ağır vasıta araçlarını kullanmak isteyenlerin bu belgeyi 5 yılda bir yenilemeleri gerekir. Yenileme işlemi için sağlık raporu ve diğer gerekli belgelerle birlikte ilçe nüfus müdürlüğüne başvurmak gereklidir. 14 kişiye kadar yolcu taşıyan araçlarda C sınıfı ehliyet geçerlidir. 14 kişiden fazla yolcu taşıyan araçları sadece D sınıfı ehliyete sahip olan sürücüler kullanabilir. Bu yetkiyi elde etmek için belirli eğitim programlarını tamamlamak ve sınavları başarıyla geçmek gerekebilir. Ehliyet sınıfları ve kullanım alanları konusunda daha fazla bilgi almak için lütfen yerel sürücü belgesi düzenleyicileriyle iletişime geçin. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Güvenli sürüşler dileriz.